Utagawa Kuniyoshi'nin The Suicide of Morozumi Masakiyo baskısı hem tarihsel anlatıyı hem de görsel şiddeti ustaca birleştirerek izleyiciyi tek bir dramatik ana, bir kahramanın hem kendi elinden hem de savaşın tesadüfi yıkımından dolayı ölüşüne sokar. Yapıt dikey formatta verilmiş, baskının merkezine yerleştirilmiş figürle kompozisyonun tüm görsel enerjisini tek bir noktada toplar. Zırhlı, abartılı çizgilerle tanımlanmış bir samuray, kılıcını ağzına dayamış. Aynı anda aşağı doğru çökerken etrafını saran patlamanın ışınlarıyla parçalanıyormuş gibi gösterilir. Hem intihar eylemi hem de cephede beklenmedik bir patlayıcının, işte top mermisi veya mayın, bu etkiler bir arada sunulur. Bu iki ölüme eş zamanlılık fikri eserin anıtsal merkezini oluşturur ve Kuniyoshi'nin dramatik anıtsal zekasının da keskin bir işaretidir. Görsel dil açısından Kuniyoshi burada iki güçlü gelenekten beslenir. Savaş eğitimi ve Kabuki tiyatrosunun büyütülmüş jestleri. Figürün yüzü, peruk gibi kabarmış saçı ve abartılı mimikleriyle neredeyse tiyatral bir maske gibidir. Gözler, ağız ve çeneye verilen aşırı vurgu, ruh halini değil, aksine eylemin mitolojik boyutunu vurgular. Zırh detayları, kumaş katmanları ve kılıçların desenleri titizlikle işlenmiş. Buna karşın patlamanın yayılan dilimleri, aydınlık karanlık arasındaki fan şekilli dilimler, resmin figürü odaklanmasını sağlamak için neredeyse geometrik bir harekete doğru açılır. Bu ışınlanma, şeritleme efekti hem patlamanın gücünü hem de dramatik yoğunluğu arttırır. Aynı zamanda figürü tıpkı bir sahne dekorunun önünde dondurulmuş bir anmış gibi belirginleştirmiştir. Renk ve baskı tekniği Kuniyoshi'nin ifade gücünü besler. Sıcak kırmızılar, turuncular ve kahverengi tonlar patlamanın ısı ve kan hissini çağrıştırırken, zırh ve kılıçlardaki soğuk mavi siyah vurgular figürün ciddiyetini ve töresel direncini hatırlatır.
Kağıdın boş alanları, yazı blokları ve açık arka plan, yoğun figürel şiddetin etrafında bir nefes boşluğu sağlar. Bu boşluk aynı zamanda izleyicinin dikkatini olayın anatomisine yönlendirir. Kılıcın ağza sokulması, miğferin uçuşu, patlamadan yükselen parçalar, bunlar Kuniyoshi yüzeydeki bu zıtlıkları ustaca kullanarak hem dramatik ritmi hem de sahnenin nasıl okunacağını kontrol eder. Yazılı unsur ve anlatı metni de önemlidir. Resmin üst ve yan kısımlarında yer alan metin blokları izleyiciye yalnızca sahneyi değil, onun tarihsel bağlamını, kahramanın kimliğini ve eylemin nedenini, sonucunu söyleme görevi üstlenir. Ukiyo-e'nin seri üretim ve halkla ilişkili anlatı geleneğinde bu tip açıklayıcı metinler sıklıkla kullanılır. Bunları sıkça görürüz. Kuniyoshi burada görsel gösterinin yanı sıra okumaya dayalı bir tarih öykü akışı da sunar. Yani izleyici hem bakar hem okur ve iki işlem, bu iki eylem birbirini pekiştirir. Tarihsel arka plan, yani sanatın anlattığı olayın çekirdeği, Kawanakajima Savaşları ve Takeda ile Uesugi klanları arasındaki çatışma mitosuna bağlanır. Morozumi Masakiyo, yani baş figürümüz, Takeda'ya bağlı bir subay olarak anılır ve Kuniyoshi onun savaşın trajik bir figürü haline getirir. Onur, seppuku ile savaşın öngörülemez mekanik yıkımı, mayın, top aynı anda onun sonunu getirmiştir. Bu çift ölme motifinin estetik anlamı çok büyük. Kuniyoshi bireysel töreyi ve kolektif şiddeti yan yana koyarak kahramanın öyküsünü salt yüceltilmiş bir fedakarlık anlatısından çıkarıp karmaşık, ironik ve acı bir tarihselliğe açar. Böylece izleyici kaçınılmaz sonu hem takdir eder hem sorgular. Sanatsal açıdan eserin önemi Kuniyoshi'nin olgun üslubunun bir göstergesidir. Figüratif cesaret, sahne kurgusunun tiyatral zekası ve baskı tekniğinin enerjik kullanımıyla birleşir. Kuniyoshi burada mitoloji, tarih ve popüler anlatı arasında bir köprü kurar. Resim salt bir belge olmaktan çıkarak izleyici üzerinde bir etki alanı kurar.
Gözün çarpıldığı anın yüklü yorumu diyebiliriz. Aynı sahnenin Yoshitoshi gibi başka sanatçılarca da işlendiği görülür. Kuniyoshi'ninki ise kompozisyonun bütün gücünü tek bir kareye sığdırma ve çatışmayı eş zamanlı bir trajedi olarak sunmadaki özgünlüğüyle diğer örneklerinden ayrılır. Sonuç olarak Morozumi Masakiyo'nun intiharı bir kahramanlık sahnesinden çok daha fazlasıdır. Seyirciyi aynı anda hem mitolojik bir anıyı izlemeye hem de savaşın tesadüfi, mekanik şiddetinin trajik gerçekliğini düşünmeye zorlayan, biçim ve içerikte ustaca dengelenmiş bir anlatıdır. Kuniyoshi'nin çizgisindeki kabartılı figür, patlama dilimleriyle kurduğu ritmik yapı, renk kontrastları ve metinsel eklemeler bir araya gelerek geçmişin bir epizodunu estetik bir parlaklık ve eleştirel bir ağırlıkla yeniden kurgular. Okuyanı ve bakanı tek bir anda sarsan bir odak yaratır. Bu eser, bu baskı bir resimden beklenenden fazlasını, anlık bir aksiyonun ötesinde zamanın kırılmasını, törenin ve rastlantının çakışmasını sunarak izleyiciyi tarihsel bir koro içinde tek bir felaket anına hapseder. Görsel düzeyde iz bırakan ilk şey sahnenin teatral temposudur. Figür öyle bir an içinde dondurulmuştur ki izleyici hem hareketin başlangıcını hem de bitişini aynı karede seyreder. Kılıcın ağza sokulması geleneksel seppuku'ya bir parantez açayım, harakiri yani. Geleneksel seppuku ritüelinin en mahrem anlarından birinin işareti olarak okunurken aynı anda çevresinden yayılan patlama dilimleri bu intihar eylemini bir kader kırılmasına, mekanik bir şiddetin müdahalesine dönüştürür. Bu iki unsurun yan yana getirilmesi Kuniyoshi'nin anıtsal cesaretidir. Kahramanın seçimiyle tarihin acımasız tesadüfü birbiriyle yarışır. Onurla şans, ritüelle rastlantı çarpışır. Teknik açıdan kusursuz bir kontrast yönetimi vardır. Abartılı çizgiler, zırhın ve giysinin katmanları ayrıntıyla işlenmişken patlamanın geometrik ışınları sert, neredeyse grafiğe yakın bir düzen gösterir. Figürün yüzündeki karikatürize abartı, kabuki maskesi gibi hem kimlik hem de temsiliyet vurgusudur.
Kanlı, parçalanmış bir iç dünyadan çok eylemin mitolojik statüsünü ön plana çıkarır. Bu estetik tercih eserin gerçekliği reddetmesi değil, aksine gerçekliğin içindeki ironiyi, trajedinin teatral yanını açığa çıkarır. Kan ve yanmış kumaşın hissi renk paletinin sıcak tonları aracılığıyla hissettirilir. Soğuk siyah ve mavi vurgular ise töresel ciddiyeti, geleneksel bir ciddiyeti, bir tür kurumsal ciddiyeti korur. Kağıdın açık alanları, yazı blokları ve boşluklar patlamanın ve bedenin etrafında nefes alan bir suskunluk yaratır. O suskunluk anlatıya eşlik eden okuyucuyu sessizliğin mekanına çeker. Anıtsal düzeyde eser, kahramanlık mitiyle tarihsel travma arasında ince bir gerilim kurar. Masakiyo'nun son anı basit bir fedakarlıktan öte kolektif bir felaketin parçası olarak sunulmuştur. Bireysel irade savaşın makinesinin içinde eriyip gider. Bu Kuniyoshi'nin dönemin milli anlatılarına yönelttiği çıkarım ya da eleştiri denilebilecek görünmez bir bakışın ürünüdür. Kahramanlık destanlarının parlak yüzeyi altındaki karmaşa aynı anda hem estetik bir şölen hem de etik bir sorudur. İzleyici kahramanı hem yüceltir hem de onun trajedisinin sorumluluğunu hisseder. Bu duygu eseri narratifin ötesinde vicdanın alanına taşır. Sembolizm açısından kılıcın ağza sokulması sadece bir intihar eylemi değil. Dilin, söylemin susturulması, sözün kendi kendini yok etmesi olarak da okunabilir. Patlama ise söylenmemişin, kontrol edilemeyenin temsili. Tarihsel anlatıların bir anda bozulan akışı, kahramanın planını bozan görünmez güçlerdir diyebiliriz. Yazı bloklarının resme eklenmesi bu sessiz trajediyi sözlere emanet etme girişimidir. Görüntü hem gösterir hem okutur. İzleyici hem görür hem metnin içinden geçirilir. Bu çift katmanlı anlatım Ukiyo-e'nin halkla ilişkisinin bir parçasıdır. Görsel ve sözel bir anlam kurarlar birlikte. Eserin duygusal etkisi gösterdiği fiziksel şiddetin ötesine geçer aslında. İzleyiciye bir çarpılma hissi verir. Hem bir tanık hem bir suç ortağı gibi hissettirir. Bu etki Kuniyoshi'nin kompozisyonu tek bir vuruş halinde düzenlemesinden gelir. Göz hemen merkeze, ağza sokulan kılıca, oradan patlamanın yayıldığı boşluğa fırlar.
Dikkat kontrolü duygu manipülasyonuyla birleşir. Bu manipülasyon dinamik bir estetik deneyim sunarken aynı zamanda tarihsel empatiyi de kışkırtır. İzleyici uzak bir çağın kahramanının ölümünün kendi çağrışımlarını kendi zamansal bağlamına taşır. Modern okuma açısından eser günümüzde medyatik şiddet gösterilerine bir tür yankı verir. Dramatik sahnelerin yeniden ve yeniden üretildiği çağımızda Kuniyoshi'nin sahnesi, trajedinin temsiliyle gerçek felaket arasındaki sınırın bulanıklaşmasını önceden sezmiş gibidir. Bununla birlikte eser yalnızca karamsar bir kehanet değil, aynı zamanda estetik ve etik sorumluluğun hatırlatıcısıdır. Sanatın biçimsel çekiciliği, anlamın ve tarihin karmaşık yükünü gizleyebilir. Kuniyoshi ise bunu açığa çıkarır. Sonuç olarak eser, hem kurgu, hem tarih, hem ritüel, hem rastlantı arasında sıkışmış bir anı öylesine yoğun biçimde somutlaştırır ki resmin yüzeyindeki her çizgi, her renk ve her boşluk anlatının birer kıymetli parçası haline gelir. İzleyici bu baskı karşısında, yani bu eser karşısında sadece bir olayın betimlenmesini görmez. Onur, şiddet, kader ve temsil etmenin sorumluluğu üzerine düşünmesi gereken bir sahneyle karşılaşır. Ve bu düşünce resmin geride bıraktığı en kalıcı izdir. Siz bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim.